Günaydın ya. Dünyadaki en sabah insanı olmayan insan ben olabilirim. İstanbul artı maç vloguna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar saat de çok kötü bir saat yani şu an saat 9 mu ne ya? 9:10 ve hani böyle kendime gelmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi makyajımı yapacağım. Normalde yapmayacaktım ama annem yolda durmayacağız dedi. Hani yolda bir benzinlik kenarında makyaj yapacaktım. Ama bu ihtimal azalınca ben dedim burada biraz yapayım. Evet, haydi o zaman makyaj vakti. Yani şimdi hiç uzatmaya gerek yok. Öncelikle ben biliyorsunuz çok yoğun ders çalışıyorum bu sene. Zaten o yüzden hiç video atamıyorum. Hayatım çok durağan. Ve ben 15 Haziran'ın başından beri İstanbul'a gitmek istiyorum. Çünkü seviyorum. Seviyoruz İstanbul'u. O yüzden de babama çok fazla bunu empoze ettim ve babam dedi madem hiçbir şey yapamıyoruz gerçekten İstanbul'a gidelim. Evet arkadaşlar. Ay ya bu makyaj akacak mı acaba?
İyiyiz ya.
Ne vuruyorsun? Vlog mu çekiyorsun?
Yok kanka şey. TikTok.
Vlog değil mi?
Evet.
Ya bu kavlaktan da ucuz şu anda.
Yola çıkan o zaman.
225 lira litresi bak.
Yapmaya devam edeyim. Sonra da yapmaya devam edeyim. Hadi uyuma uyusun neyse sonra da yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim. Hayır.
Arkadaşlar Akasya'ya gidiyorduk. Navigasyon bizi yanlış yere soktu. Buraya şey yaparsın.
Buradan neden arkadan götürtmüyorsunuz böyle bir şekilde? Yol yok mu ya? Nereye gidiyoruz şu anda? Ananı avradını sikeyim senin, iyi mi ya? Allah belanı versin senin ya. İnanamıyorum ya. Direkt oraya gidip onlarla gidecektik abi.
Işıklar çok güzelmiş lan.
İnanamıyorum yani şu anda.
Arkadaşlar 2 dakika vardı ve kaçırdığımız için şu an Avrupa'ya geçiyoruz.
İnanamıyorum yani. Senin kis manyağını
Evet.
Bak. Sen yanlış yaptın.
Hiç görmedim senin gibi acımasız zalim biri.
Ben de bilmiyorum. Salak mıdır nedir?
Evet arkadaşlar şimdi
Bu sushi adı öyle.
bir sonuna geldik. Akasya'dayız ama 1,5 saat attı.
Evet.
Bir saniyelik hatayla kavşağı bir kaçırdım abi. Bir saatime mal oldu. Avrasya Tüneli'ne daldım, geri döndüm oralardan.
Bugün giremedi. Keza sad vibes. Yaz yarın da belki girmezsin be.
Evet arkadaşlar, Yaz ve Furki'yleyiz şimdi.
Bir de bu.
Ani bir buluşma gerçekleştirdik. Sude ile buluşacaktım. Sude bir kaza yaptı. Onu öpüyorum ve gelemedi doğal olarak. Ben de ona kalp gönderdim. Dedim ki Furki'ye bir yazayım. Çok yakın oturuyordu buraya ve <laughs>
Büyüdü büyüdü.
gerçekleşti.
Yani.
Roblox oynardı bu üçlü. Bu üçlü Roblox oynardı. Artık kapandı.
Ay büyümüş.
<laughs> Ya sepet sepet gelsin, sepet sepet.
Sepet sepet yumurtasını
Yavaş aç bir dakika.
Ben çarptım.
Love it.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum. Çarptım.
Nasıl çarptın ya? Ne var ki orada?
Çarptım açarken kaldırım var.
Evet. Hayır kaldırım yok, şeye çarpmış.
Gel sen buradan.
8. Ay ay.
Sen de mi koyamadın?
Zeliha'cığım sen çok tatlısın. Anne.
31.
Anne karıştır.
Karıştırıyorum. Nesi karışacak bunun?
Ya anne bu ne abi ya?
Aa, birinci çık yaptı.
Çıktı mı?
Koydum ki.
Ya anne ben de hiç çıkmıyor.
<laughs> 52.
Heh.
Aha 2 oldu.
16.
5.
21.
Aha. Çok az kaldı.
Ya.
7.
15.
Aha.
Hayır.
Ya Umut abi bitirecek şimdi bana çıkmıyor diye diye.
Son anda atağa geçtik.
Bilerek mağdur psikolojisi yaptı.
Bir kalan aynı ya.
Tipik ya. Tipi böyle bir şey olamaz. Günaydın.
Kalk.
Evet arkadaşlar, bugün maç günü. Şimdi birkaç açıklama yapacağım.
Arkadaşlar annem beni dövdü.
Ben maçları üstten izliyorum ya kale arkasından izliyorum. Ama bu maç dedik ki Tadic'in kaslarını önden görelim dedik. Lazım olabilir. <clears throat> O yüzden önden aldık. Fener alttayız. Ve ben biraz gerginim çünkü yani tezahürat falan yapamazsam gerçekten çok kötü hissederim kendimi yani. Ve muhtemelen o kadar yapamayacağım. Giyeceklerimi gösteriyorum size. Zaten yadigardır. Oosterwolde'm kalbimdesin. Belki bugün izlemeye gelirim maçı, ne bilelim. Giyip geliyorum.
İşte ışıktan.
Dik çekmeyeceksin. Yan çek. Vloğa atacağım. Ben seni çekiyorum. Yok mu? Love it.
Love.
Evet arkadaşlar, yazı ikinci kez Kidzania'ya getirdik.
Bakar.
Çekiyoruz. Bu sefer taksiyle gideceğiz babam çünkü biraz lüks olduğu için bu era metroya çok yürümek istememiş kral. Taksiyle dönecekmişiz. Ay, gidecekmişiz. O şekil yani. Neyse. Evimize döndük.
Seviyoruz burayı. Ne diyorsun? Alt kalacağız.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Hiçbir şey değişmez. Seni sevgin bu.
Arkadaşlar şu an Yoğurtçu Parkı'ndan çıktık. Yanımda arkadaşlarım, en yakın dostum. 100 lira, 100 lira. Yürüyoruz. Bir yerde oturacağız inşallah. Hayattan mutluyum şu an, yani memnunum. Heyecanlıyım. O şekilde size maçtan görüntüleri birazdan şey yapacağız. Terörist Galatasaray. Bastır bastır bastır. Çek. Salla. Yeah. Haydi gidiyoruz be. Ne geldik? Kanka biz benziyoruz bayağı. Kardeş olabiliriz.
Biz ne var? Ben saçımı kestirdim ve bir ara
Bizi satacak şimdi. Ali Otyan bizi satacak kanka.
Ya
Yani hayat böyledir. Böyle işte.
Gözde Hanım'ın kalkması gerekmiş de.
Babam burada çünkü hani Ali şey diyor, ben babamın yanına Kanka sen erkeksin, ben kızım yani böyle bir fark var yani.
Benim de babam orada ama kalkmıyor. Ama kalkmıyor.
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali Otyan bizi sattı. Buraya da manşet.
Cinsiyet ayrımcılığı yapıyor şu an. Ne, kadınlar tek başına sokağa çıkamaz mı?
Kanka ben olsun yani böyle arkadaşlar. Şimdi QR açacağız. Bakın fotoğrafına. 3 yaşında falan. Sonra çıkıyoruz. Fenerman ilk kez buralardan geçiyoruz abi. Bakalım size deneyimi aktaracağım saniye saniye ama şu an çok herkes chill gördüğünüz üzere hiçbir tezahürat vesaire yok. Çıkıyoruz abi böyle. Ben buraya Ağustos'ta benim kale arkasını da koyacağım. Kale arkasında böyleydi. Şu an bir koyalım. Hani şu an neredeyiz? Arkadaşlar şöyle bir yere geldik. Stada gel. Hani statta yürüyoruz. Hani bu nasıl oldu? Aynen. Bizim de G aynı yerden giriyoruz. Aynen. Giriyoruz abi. Seninle gülerim. Kimim var benim? Kim hakemler kim? Anderson Talisca. Anderson Talisca. Talisca bak.
Bravo! Diego Carlos. Oh, Diego Carlos. Oh. Bravo! Çok tatlı. Okşatır yanağı Sami Yen'de çocukluk aşkınızı.
Hakem Samet Çiçek. Dördüncü hakem Batuhan Kolay. Çaykur Rizespor. Samet Akaydın. 4 numara Atilla Mutlu. 5 numara Kisper Hoyer. 6 numara Eğri Bayat. 33 numara Diego Carlos. 37 numara Milan Skriniar. Numara Edin Dzeko. 19 numara Yusuf En-Nesyri. 53 numara Sebastian Szymanski. 18 numara Filip Kostic. 13 numara Rodriguez Fred. 12 numara Büyük Fenerbahçe.
Ne? Evet, oyuncunun adı Talisca.
4 numara 19 numara Yusuf En-Nesyri.
İnanılmaz bir maç oluyor.
Evet arkadaşlar, şu an sessiz konuşuyorum çünkü çoğu insan yattı. Ben evdeyim. Yani hem şarjım azdı hem benim en büyük totemimdir. Maçta video çekemem. Önemli anları. İnanamıyorum böyle maça gittiğime. Aslında ilk yarı kendi kendime düşündüm ki tamam yani bu benim geldiğim son maç, ben uğurlu gelmiyorum abi Fenerbahçe'ye dedim. Gelmeyeceğim ben artık maçlara vesaire. İnanılmaz bir maç oldu ve şu an herkes çok şanslısın o maça gittiğin için modunda. Ama çok güzeldi yani, mutluyum. Şimdi makyajımı çıkardım. Yatış modu. Yarın da annemlerle Bilgi Üniversitesi'ne gideceğiz bakmaya. Ne alaka bilmiyorum. Orada okumak istediğim için. Öyle. Günaydın.
Okula gitmiyoruz ki.
Benim okula, üniversite.
Ha.
Evet, şimdi evden çıkıyoruz üniversite için. Boğaz Köprüsü'nden geçeceğiz.
Valla.
Siz salakları ilk kez göreceksiniz herhalde.
Bir kere görmüştüm ben.
Yo.
Daha sende olmamış.
Ben de.
Hadi bakalım o zaman. Ne yapıyorsun?
Test.
Ne testi?
Apandisit.
Santral gezisindeyiz. Biraz her şeyi elliyorsun ha.
Deneyebiliyor.
Ha.
Ortadaki kırmızı düğmeyi çevirerek satranç sistemini harekete geçirin. Düzensiz ön tekrar etmeyen hareketlerini izleyin. Düğmeyi dilediğiniz gibi çevirerek sistemin düzenini değiştirebilirsiniz.
Bırak şimdi onu kendi haline.
Arkadaşlar yine evde bitirdiğimiz bir vlog, eve geldik.
Sağ salim geldik.
Yolda çok çekemedik çünkü gerçekten yorucu oluyor. Ama bu sefer gerçekten güzel bir İstanbul gezisiydi.
Evet.
Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Daha çok vlog istediğinizi biliyorum ama gerçekten bu sene zor.
Çok bir yere gitmiyoruz.
Ama gezdikçe, gördükçe size çekmeye çalışacağım.
Sonuçta ablam ders çalışıyor çok.
Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz. Kanalıma abone olun.